Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dokunmatik futbol oynuyoruz. Ee, biz daha yeni bir başlamış bir oyuncuyuz ve bu kurallar arasında biz kazanmaya çalışacağız. Yani iyi bir futbolcu muyum onu söylenemez ama günün sorusu. Siz ay siz hangi takımın şeyi olmak isterdiniz? Oyuncusu da ben niye böyle yapıyorum? Ha? Niye böyle? Ne oluyor burada böyle? O zaman oyunumuza başlayalım diyeceğim de adamlar te Tamam, Liverpool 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 adam. Takımın adı adam ama oyuncular adam değil. Adammış. Başlangıç. Umarım bu Roblox ama biraz daha Türkçe destek gelir. Türkçe aile paketi <laughs> gibi o ne ya? Yapabiliriz. Hadi beraber. Hayır, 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 hayır. Abi git ya. Ben de senin üstüne basacağım lan. Gel lan buraya. Gel. Şey kurusu. E düş, git lan oradan, git lan. Tahtını bozarım senin. Edepsiz. Şunun üstüne basarsan bak. Üstüne basacağım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Gene Murat oyunda gir. Üf, kartıma bakabilir misiniz? Böyle bir şey göremezsiniz. Sıfır santim. Düşündüğüm santim olmasın da. Bap bira bop bap bop bip. Zottara dat dot dot. Ah be. Kaleden kaleye sipariş yapıyordum. Ama mükemmel kaleciniz ARMAĞAN Efe Muslera. Muslera Efe Sarıkaya. Sağ olsun. Muslera ya. Resmen Muslera ya anasını. Fenerbahçeli Muslera. Hadi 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 gönder gelsin. Hadi gönder gelsin. He he atamıyorsunuz mu? He bak bu sefer şom ağzım kapalı ha. Olsun inşallah. Nereye bakıyorum lan ben? Lan gol attılar zannettim. Woo! Gönder gelsin. Oo, gönder gelsin. Oo. Tamam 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 lan. Ya çok sıkıldım ben burada. Cahire. Wow! Abicim süpersin be. Üf.
Bak bire Allah'ım yarabbim. Neyse tamam. <laughs> Tam bundan sonra arkamda topu vurmayı denemeyeceğim. Sonucunu anladık artık. Oh hey. Woo. Uh, uh, uh. Oh yeah. Oh yeah. Hayır, benim yanlışımı yapma. Sakın benim yanlışımı yapma. Yoksa iki bir olur. Hayır, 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 hayır. Aşk acısı da neymiş? M P dört. Ya ben atışım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Daha kaç tane su tuhaf ses çıkartmam lazım. Beraber berabere tamam. Ben saydım gece oldu. Gözünü seveyim. Savayım ne? Gözünü seveyim, bu nasıl isim? Ben saydım gece oldu. Yok saydım saydım. Say. Ya karakterin güzelliğine bakabilir misin? Aklına geleci. Mamır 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 mamır. Zamazingo. Ya hoş geldin. Hı. Marsilya, Paris. Mart ne lan? Ayın ismini, ayın ismi ay, o ay değil ama şu yukarıdaki ay değil. Zaman olarak. Ya işte Muslera'yım ya. Anlayın. sixty-nine American Funny Number. Bak bak coğrafi gerçekler. Bizimki otuz bir ise onların altmış dokuz. Wow, yeah baby. Orada kimse yok. Haberin olsun. Orada da kimse yok. Hiçbir yerinde kimse yok. Ha lan bu bizdenmiş gene. Eşit ne lan? Paris sana. Şu artık Roblox'a Türkçe destek gelsin ya. Suriyeli gibi konuşuyorlar. Getire, getir diyenler gibi. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Daha ne oluyor hiç bilmiyorum. Şu an çok enerjiyim. Zat diri zat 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 diri zat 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 diri zat zat zat. Hadi. Zıplama zaman. Zıplama zam. Zıplama zam ne? Zıplama zam. Hı hı hı. Of. Shit. Fow. Ne yapıyorum ya ben? Bap bire bap bop. <coughs> Kışa hoş geldin. Woo! Roblox Suriyeli Suriyeli Türkçe paketi. Hay Allah'ım ya. İki maçta da berabere getiremezsin ya. Düşünsenize bütün bütün maçlar şey, bütün maçlar berabere. Final bile berabere. Finalde şey yaparlar ya. Yok bir, he, bir şey yaparlar. Mesela kazandık mı kaybettik mi? Sanırım ikimiz de kaybettik. Ya hadi kötü kötü de ya. İsme bakabilir misin? I love Ali Cap Ali Cap. Hadi hadi. What? Tek sıkıntı bu, bir toksik. Ben saydım gece oldu. Yollara geçtim gündüz oldu. Biz oyunun bug'ını bulduk. Ben artık A F K'yım sanki, hiçbir şey yapmıyorum. İzleyeceğim. <laughs> Al Nassr'a Ronaldo gelince Araplar be like. <laughs> Şöyle bakınca kızgın mı gözüküyorum lan? Yeni fark ettim.
<coughs> Uga. Hadi altı sıfır. Hayır, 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 hayır. altı sıfır yapmalıyım. What the hell? Sui. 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 Yes, ilk golümü attım. E e. Ya bir geçin şuradan ya. Afan amukus. Wow, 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 wow. Ay Allah'ım ya Rabbim, videomu rezil etme, etme. Sağ ol kardeşim. Öyle rahatım ki videoda sakız çiğniyorum. Aman da domates biber. Ayağının atışını Şişli'den Boğaziçi'ne attı. Şaka, ben Aydın'da oturuyorum. Hadi. Hadi. Bu oyunun yıldızı benim. Olmasaydım kötü olurdu. O golü atamazdık. Anladınız mı? Anladın mı? Lan A F K. A F K'yım. No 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 no. No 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 no. Haydi. Yeah, evet. Oy. Hay Allah'ım yeter. Ne oluyor şu an? Oyunumu kastır. Ondan sonra gel gol attı. Tamam. Bana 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 bulu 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 bulu. Videodayız, videodayız. Rezil olmak istemiyorum. Videodan sonra istediğim kadar rezil olabilirim. Wow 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 wow. Hop. Hmm.
Akciğerlerim sigara içiyor herhalde. Sigaraya dur be. Bir yeriyle bin ceza. Sokup ceza. Oğlum. Hebele örbele berere bar. Atacağın yere. Hop. Bu gerçekten Muslera. Aa, niye durdum ben orada? Gerçekten niye durdum ben orada? Kahire. Kataracı zarar. En azından bir sıfır kaybettik be. <sighs> Sakin ol. Seni ben. Pöreme. Da değil, da değil, da da. Wow! Oha ya. <laughs> Ha. Oyu. Tamam arkadaşlar, bu videoyu bitiriyoruz iki maçtan sonra. Like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bu videoyu babaannenizle paylaşmayı, yediğiniz yemeği Instagram story'nizde paylaşmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Deset atmak dışında.